Vallahi yer. Aa, adam önümde indi. Vallahi önümde indi.
Ona biraz vurdum.
Abi bak ya yumruk bile işlemiyor dayılara be.
Pompalı.
<laughs> Bıktım ama.
Oğlum işte ona biraz vurdum.
Ama kaç tane yumruk attı peşinden koşayım adamın ama.
O yukarıdan geliyor galiba lan. Çatıda var.
Biliyorum biliyorum.
Biraz vurmak önemli işte.
Abi iki tane pompiş yedi ya. Ya iki tane pompiş yedi ya. Ah bayıldı sikimin oğlu.
Tek yiyor zaman.
O da yedi bir tane. Kankisi dışarıda bayıldı galiba.
İçeride nerede kanka? Hangi yere doğru?
O kutu var ya, kutu kutu atlıyoruz hani. A- Oraya düşmüş olabilir.
He tamam. Arkası şuraya şuraya.
Enemies ahead!
Evet evet.
Bomba atayım arkasına.
Ya da bayılırken içeri de düşmüş olabilir. İçeri düşmüş.
Orada yok.
Ama ben şunun lootunu almaya gidiyorum abi.
Tamam. Ananı sikeyim. Ben vuruyorum. Ben bayılıyorum. Ver presi baba.
Abi pinge bak adamdaki ya.
Bak oraya oynayabilirsin. Çatıyı ben coverlayacağım. İçeri gir. Biri içeri girdi. Diğerlerine sıkacağım ben.
Ya ya bitiriyor bir de bitiriyor ya. Şaka gibi amına koyayım ya.
İçeri de var. Pompişten bitirdi be direkt.
Thompson'la.
Thompson atıyor abi ay. Nasıl bitirebiliyor da bu kadar çabuk biz bitiremiyoruz amına koyayım. Şaka gibi.
Aç bunları da. Sikeyim. Dur bir göreyim onu. Kırmızı arkası nerede?
Headshot yedi şuradalar.
O. Adam nerede?
Düşman görüldü.
Gel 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 gel.
Kalkmışlar be.
Gel bakayım. O başkaları geldi.
Başka ekip.
Burada dur sen, burada bırak.
Çatıdalar. Bomba attı.
Bırak oynasınlar. Hayır.
Abi ya.
Ne kim yapacağız bu bedava. Tamam. Ben katıldım mı? Ha 7.60 lirası mı aldım?
Atayım az ya. 100 tane attım.
Nereye attın?
O salona.
Şeyde bizim aldılar, iyi oldu.
3x attım kanki buraya. Kafa yedi. Buggy gidiyor. Karşıya geçiyor.
Ananı sikeyim, bekliyorlar abi. Yani sis attım. Bak sağdan geliyor Koko dikkat.
Bırak gelsin.
Onu temizlemen biri de soldan geliyor. Tam önünde geliyor. Biri de bak tam önünde şu anda. Hiç acele etme. Kaldır abi. Bak hep yem oluyor amına. Bak sevmiyorum öyle.
Ses var.
Arkadaşı orada bak. Bomba atarsa görüyorsun arkadaşı. Bomba atıyor. Adamlar bak bekliyor işte abi.
Ve
Arbalet de vurdum indiriyor gerçi de tutturamaması lazım. Hepsi atmıyoruz kanka. Harbi atmıyoruz.
araba.
Aa.
Ana hiç Memo sıfır canları.
Abi nasıl düşmediler ya? <laughs> Sal artık arabayı be oğlum.
Hemen top kendini şaşırdı.
Arabayı sal artık be dayı.
Adam
Sal da.
kendine geldi helal olsun amına. M4. Bir dakika be, bir dakika be, dur. Git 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 git, canı yok, git git. Gel gel gel.
Lastik patladı Memo. Ay bir canı var soldakinin. Headshot manyağı oldular. Sen solu mu baydın?
Düşman görüldü.
Ha bilmiyorum, bir tane şey o değil, şurada baydım.
Enemies ahead!
Comeback yapalım bunlara kanki, gel. Ha ya da yukarı çıkalım ya, buradan çok güzel görürüz ha. Vallahi ekmek gibi gel. Aynen adamlar çok baygın. Baygın.
Oyna oyna oyna.
Tamam o alamaz eğimde. Son taş arkası. Son adam mıydı bunlar lan?
O, ne bunlar sonmuş.